Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Seni Kalbime Sakladım dizisinin sevilen başrol oyuncusu Ekin Mert Daymaz'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşının doğum gününe katılan Ekin Mert Daymaz birbirinden güzel fotoğraflarıyla fanlarını sevindirdi. Dün akşamki bölüm sonrası ise herkes heyecanla yeni bölümü bekler oldu. İşte sizler için sevilen oyuncularımızın sevilen kamera arkası paylaşımlarını da videomuza ekledik. TRT'nin sevilen yaz dizisine çevrilen Seni Kalbime Sakladım 5. bölümü ile gelecek haftada TRT1 ekranlarında olacak. Şimdiden herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.